52. Uluslararası Antalya Film Festivali'nin kapanış ve ödül töreni Cam Piramit Kongre Merkezi'nde gerçekleştirildi. Festivalde ulusal yarışmasında en iyi senaryo ödülünü Sarmaşık filmiyle alan Tolga Karaçelik'in konuşması geceye damgasını vurdu. Karaçelik öncelikle annesini duygulandırdı.
Çok keyif aldığım bir durum var. Yanımda annem var. Ve o beni sinema yapmaya teşvik etti. Filmlerimi biraz seviyorsanız lütfen onu alkışlayın.
Ödüllü senarist daha sonra da tüm salonu duygulandırdı.
Bu ödülü iki kişiye armağan etmek istiyorum. Can Dündar ve Erdem Gül'e. Biz lütfen biliyoruz ki, siz içeride olduğunuz sürece biz de içerideyiz. Ve siz de bizimle buradasınız. Sizin gibi insanlar sayesinde üretmeye devam ediyorum. Umudum artıyor. O yüzden bu ödül sizin için. Teşekkür ederim.
Uluslararası yarışma kategorisinde en iyi filmin sahibi olan Taşa Yazılmış Hatıralar'ın yapımcı ve yazarı Mehmet Aktaş aldığı ödülü öldürülen Diyarbakır Baro Başkanı Tahir Elçi'nin eşi Türkan Elçi'ye armağan etti.
Ben bu ödülü Tahir Elçi'nin hanımı Türkan Hanım'ın şahsında Cizre ve Diyarbakır'da çocuklarını kaybeden bütün Türk ve Kürt annelerine bağışlıyorum.
Gecede ulusal yarışma kategorisinde en iyi film Sarmaşık seçilirken, uluslararası yarışma kategorisinde ise en iyi film Taşa Yazılmış Hatıralar filmi oldu.